İlginç bir soru var. Çünkü şöyle ekstradan bir paralellik vermiş. Bu tip şeyleri görsel üzerinde kesinlikle gösterin. Tamam, paralelliği gösterdim. Ama çok alakasız yerlerde bir bağlantıları da yok gibi duruyor. Ya bir tane var aslında, tabii şurası var ama bu işime yaramayabilir. Başka ne yapabilirim? Burası kiriş olduğu için merkez var. Şöyle bir indirsem 90 olur. Nitekim şurası da teğet. Bir gösterelim bunları. Sonrasında ise bunlar iki eşit parçaya alır 3 3 diye. Ardından ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bakın şurası dondurma külahı mantığından 9 ise burası da 9 olacak. Yani AC de 9 oluyor burada. Sonrasında şöyle yapsak. Mesela şurayı da merkezi birleştirelim. Hatta devam ettirelim. Niye devam ettirelim dediğimi anlayacaksınız. Şurayı da şöyle uzatırsam bakın burayı da sildim. O zaman burada şöyle bir şey oluşmuş olacak. Hem şuralar nokta nokta olmuş oldu. Tek nokta tek nokta. Yani şuradan bir kelebek de yapılabilir. Tabii buranın tamamının uzunluğunu bilirsek. Çünkü şuranın 3 olduğunu biliyoruz ama şu kısmı biz bilmiyoruz. Bir de şunu yapabiliriz. Paralellik olduğu için bakın Z kuralı var burada. Yani şuradaki açı neyse buradaki açı da oluyor. Yani buraya da tek nokta diyebilirim ben. Şimdi o zaman tek noktaysa mesela şurası bir ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Buranın karşısı 9'muş. O zaman bu tek noktanın karşısı da 9 olacak. Şurası 6. O zaman bu kısımda da ne kalıyor? 3 kalıyor. 9 olabilmesi için. Şöyle yeşil renkli göstermiş olayım bunu da. Sonrasında ne yapabilirim diye düşünüyorum. İşte kelebek yapabilirim ya da papyon, kum saati ne diyorsanız. Bakın burası 9, burası 6. Yani 9'a 6 olacak. Sadeleştirirsek 3'e 2 olmuş olacak. Mesela şuraya 3'e 2 diyebiliriz biz. Güzel oldu çünkü benden yarıçapı bulmamı istiyor. Yarıçap zaten şu 3K oluyor. Yani K'yı bulursam ben yarıçapı da bulurum buradan. Şimdi bunu nasıl bulabilirim diye düşünüyorum. Şu aslında benim işime yarayabilir bakın. Bunu alıp şuraya taşırsam bu benim işime yarayabilir. Tamam, taşıdım bunu. Bu 5K'ymış. O zaman burası da 5K olacak. Aynı zamanda şurası 3 ise burası da bakın 3 olmuş oluyor. O halde şuraya da 6 kalıyor. Şu dik üçgene odaklanın. 6, 9 var. O zaman şurada 81'den bir 36'yı çıkarayım. Burası da kök 45 oluyor. Yani 3 kök 5. Yani şu kısımda 3 kök 5 oluyormuş. Bildiğiniz Pisagor yaptım sadece. Bu zaten 5K'ydı. Demek ki bu 5K'ya eşit. Eşittir 5K dedim. O zaman K buradan 3 kök bölü 5 oluyor. Bizden istediği de 3K'ydı. Yani 3'e çarpalım. Burayı da 3'e çarparsam 9 olur. 9 kök 5 bölü 5 şıklara bakıyorum. D şıkkı olur. Niye? Çünkü kök 5'e genişletirseniz burayı 9 kök 5 bölü 5 olmuş olacak. İşte yani bizim bulduğumuz oluyor. Cevap D şıkkı buradan.